Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir şerbetli tatlımız var. Onu yapacak arkadaşlar. Hemen önce şerbetimizi yapmak için tenceremizi buraya aldık. Şöyle 2 su bardağı şeker artı 1 su bardağı da toplamda 3 su bardağı şekerimizi koyduk. Şöyle de 3 su bardağı suyumuzu da ilave edelim hemen. Burada çeyrek limonumuz var. Limonumuzun suyunu şöyle sıkıp geri kalanını içine bıraktım. Şimdi bunu güzelce bir karıştıralım. Şekerimizi eriyene kadar karıştıralım. Ocağımızı alacak arkadaşlar, kaynamaya başlayınca orta ateşte 6-7 dakika kaynattığınız mı yeterli. Çok koyulaştırmayın. Altını hemen kapatın. Ocağımızı alalım. Şerbetimiz şöyle 6-7 dakika kaynadı. Altını hemen kapatıyorum. Şerbetimizi soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Tamamen soğuması lazım. Sırada hamurumuz var. Hamurumuzu yoğurmak için şöyle oda sıcaklığında 250 gram tereyağımız var arkadaşlar. Tereyağımızı koyduk. Hemen şöyle israf etmeden alalım. Kaşığa yapışan yağlarımızı. Burada yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Yarım çay bardağı şekerimiz. Yarım çay bardağı yoğurdumuz var. Yarım çay bardağı irmiğimiz arkadaşlar. Şöyle hemen yumurtamızı dökelim önce. Bir tane yumurtamız. Bir paket vanilyamız. Bir paket de kabartma tozumuz. Önce bu malzemelerimizi çok güzel krem haline gelene kadar güzelce yoğuralım. Sonra unumuzu ilave edecek. Bunlar birbirine karışması, şöyle yağımızın pürüzsüz bir hale alması 5 dakika yoğurmamızı gerektiriyor. Elimizin sıcaklığıyla çok çabuk şekilde şekerimiz de eridi arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Şimdi burada 4 su bardağı unumuz var. Unumuzu kontrollü bir şekilde dökelim. Hepsini birdenbire dökmeyelim arkadaşlar. Çünkü un miktarının kalitesine göre değişebiliyor un alması. Ben farklı un kullanıyorum, siz farklı. Bir de yumurtamızın büyüklüğü bile değişiyor. Fazla bir şey değişmez. Gerçi de 2 yemek kaşığı, 3 yemek kaşığı anca eksik veya fazla alır. Yine de onun için son işimizi unumuzu kontrollü bir şekilde dökelim. Şöyle biraz daha un ilave ettik. Bu hamurumuzun çok yoğrulmasına da gerek yok. İçinde unlar topak kalmadıktan sonra normal hamuru gibi olmaz. Çabuk yoğurur yani. Fazla uğraşmayın. Kıvamını aldıktan sonra hemen şekil verme işlemine geçebiliriz. Hamurumuzun kıvamı çok güzel oldu. Bunu hemen şöyle masamıza alalım. Hamurumuzu şimdi şöyle ortadan ikiye böleceğim. Yarısını ayırıp tekrardan yoğurma kabıma aldım. İlk hamurumuzu buraya hazırlamış olduğum şöyle arkadaşlar yağlı kağıdımın üzerine koydum. Üzerine tekrardan bir yağlı kağıt daha serdim. Şimdi hamurumuzu şöyle merdanemizle yavaş yavaş açacağız. Biraz inceltelim.
Şöyle üzerindeki yağlı kağıdımızı alıp masamızın kenarına ayıralım. Burada şöyle bir aparat kullanacağım arkadaşlar. Bu aparatınız yoksa yuvarlak bardakla da kesebilirsiniz. Ilgaz beni çağırıyor anneanne diye. Hamurlarımı kestim. Bu arada Ilgaz çağırıyor dedim arkadaşlar. Acıktım diye sesleniyormuş. Hemen kurabiyemizi yapıp şerbetli kurabiyemizi ondan sonra Ilgaz'ın yemeğini yapacağım. Bunları tekrardan kullanacak. Şimdi açacak. Aynı yeni hamur açar gibi. Kenarlarını bir alalım. Şimdi şöyle normal hamur aparatım arkadaşlar. Şeklini fazla bozmadan şu şekilde aldım. Tepsime şöyle yerleştireceğim. Anam, hamurumuz yağlı bir hamur olduğu için yapışıyor. O yüzden bu aparatımıza kaldırıyor. Bakın nasıl güzel alıyor. Elimizde de şöyle yavaşça bozmadan hemen şu kenarda kestiklerimizin fazlalıklarını da aldık. Hepsini bu şekil tepsimize yerleştirelim. Şimdi sonraki hamurumu da açtım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İlk altını yaptık. Şimdi sırası üst kademedeki küçük halkaları keseceğim. Yine önce kestiğimiz aparatımızla şöyle büyük halkalar kesiyor. Şimdi bunları şöyle alalım. Kenarındaki fazlalıkları bozmadan. O ikiye ayırdığım hamurumun birazını da kullandım arkadaşlar. Altına çünkü çok gitti. Üstünden şöyle bir kademe daha alacağım.
Şimdi şöyle küçük aparatımızla tam ortasından tekrardan keselim. Şu şekil. Şeyimizi unuttum. Bunu alacağım arkadaşlar şöyle. İlk yaptığım hamurumun üzerine şöyle yerleştirdim. Ortasını gördüğünüz gibi tekrardan bunun içine koyup elimizde şöyle hemen alıp hamurlarımızın üzerine yerleştirelim. Hepsini bu şekilde yapalım. Arkadaşlar üzerine yerleştirmeye başladım ama ben burada neyi unuttum? Şöyle yumurtamızın bir tane üzerine süreceğim. Sarısıyla beyazını ayırmıştım. Şu beyazlarını şu alta süreceğim ki şeyleri çabuk tutsun. Üzerine koyacağım parçalarımız. Ben bunu tamamen kenara koyduydum, unuttum. Şöyle 3 tanesini koydum ama ondan bir şey olmaz. Geri kalanı sürelim beyazımızı. Hamurlarımızın şekillerini verdik. Beyazların altına şimdi sarısı vardı. Sarısını da şu kenarlarına şöyle sürelim. Fırınım şu an 180 derece arkadaşlar. Pişirme aşamamız 25-30 dakika arası. Fırından fırına da değişebilir. Kontrollü bir şekilde 20-25 dakika arasında bekleyebilirsiniz. Yumurtamızın sarısını da sürdük. Şöyle iri kırılmış fındıklarımız var arkadaşlar. Ortasına fındıklarımızı birer tatlı kaşığı koyalım. Şöyle bastıralım ki şerbetini dökerken dağılmasın fındıklar.
Şöyle fındıklarımızı doldurduk. Hemen fırınımıza sürelim. Şöyle pişti tatlılarımız ama bunu hemen alttan çok kıyır kıyır arkadaşlar, pek güzel olmuşlar. Hemen şuradan çekiştirerek, çünkü şerbetini hemen vereceğim sıcağıyla. Bir dakika gaz geliyorum. Gel. Şöyle. Dur annem dur. Şöyle tamamını indirdik. Hiç bekletmeden şerbetimiz soğuk. Hemen şerbetimizi dökeceğim. Şerbetimizi getirelim. Fındıklarını dökmeden şöyle dikkatli bir şekilde arkadaşlar kenarlarından şerbetini güzel alması için bir yarım saat dinlendirelim arkadaşlar. Şerbetimizi bir saate yakın beklettik. Şöyle hemen tatlarımızı servis tabağımıza alalım. Pek güzel gözüküyor arkadaşlar. Şimdi tatlımıza şöyle bir bakalım. Pek güzel oldu arkadaşlar. Yumuşacık. Dışı kıyır kıyır. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.